Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 12 Mayıs Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Emeklilik sistemine memurlar ve serbest meslek sahipleri de ödemeli. Bu açıklama yeni Çalışma Bakanı Baas'a ait. Almanya'da toplumun yaşlanması emeklilik sistemini tehdit ediyor. Çalışma Bakanı Bärbel Bas, koalisyon hükümetinin kararı kapsamında sistemi sürdürülebilir kılmak için daha fazla grubun emeklilik sigortasına katkı yapması gerektiğini söyledi. Çalışma Bakanı Bärbel Bas, yasal emeklilik sigortasına yapılan ödemeleri artırmak ve şimdiye kadar dahil olmayan grupları da dahil etmek istiyor. SPD'li Bakan Funke Mediengruppe gazetesine şunları söyledi. Devlet memurları, milletvekilleri ve serbest meslek sahipleri de emeklilik sigortasına ödeme yapmalı. Gelirleri iyileştirmeliyiz. Hükümetin koalisyon sözleşmesine göre emeklilik durumunda ödenen mevcut %48'lik emekli maaşı miktarının 2031'e kadar yasal güvence altına alınması planlanıyor. Ancak emekli olanların sayısı hızla artarken sisteme katkı yapan çalışan sayısı ve ödedikleri prim miktarı azalıyor. Bakan Bas bu sorunları ele almak üzere CDU, CSU ve SPD tarafından kurulacak Emeklilik Komisyonu'nun yakın zamanda çalışmalarına başlayacağını duyurdu. Komisyon geleceğe yönelik reform önerileri hazırlayacak. Öte yandan Bas, ilerleyen yıllarda emekli katkı paylarında kademeli bir artışın kaçınılmaz olduğunu ifade etti. Koalisyon anlaşmasında emeklilik maaşlarının uzun vadeli finansmanı belirsizliğini koruyor. Sadece büyüme odaklı bir ekonomi politikası, yüksek bir istihdam oranı ve uygun ücret gelişimi bunu uzun vadede finanse etmeyi mümkün kılacaktır deniyor. Bärbel Bas için de bu çok önemli. Her şeyden önce iyi bir ekonomi ve iş gücü piyasası politikasına ihtiyacımız var. Ne kadar çok insan istihdam edilir ve sosyal güvenlik primine tabi olursa emeklilik fonu için o kadar çok paramız olur.
Almanya'da ev içi şiddet vakalarında ciddi bir artış yaşanıyor. Son verilere göre her gün ortalama 728 şiddet olayı yaşanıyor. Üstelik bu sadece polise bildirilen vakalar. Polis kayıtlarına göre 2024 itibariyle ev içi şiddet mağdurlarının yaklaşık 3'te 2'si kadın. Failler ise çoğunlukla eşler, hayat arkadaşları, eski eş ve hayat arkadaşları ve aile üyeleri. Kadınların çoğu şiddeti bildirmekten çekiniyor. Bu da karanlıkta kalan tabloyu daha da büyütüyor. Ev çoğu insan için güvenli bir liman olarak görülüyor ancak ev içi şiddet bu güven duygusunu tamamen sarsıyor. Fiziksel yaralanmaların yanı sıra mağdurlar uzun vadeli psikolojik travmalar yaşıyor. Polis kayıtları 2033'e göre %4'lük bir artışı gösteriyor. 266 binden fazla vaka resmi kayıtlara geçti. Bazı eyaletler, örneğin Hessen ve Saksonya, şiddet uygulayan insanlara elektronik ayak bilekliği takılmasını uygulamaya başladı. Bu sistem sayesinde fail mağdura yaklaşırsa GPS üzerinden takip edilip otomatik olarak polis uyarılıyor. Ancak bu uygulama henüz federal düzeyde bir yasal temele sahip değil. Diakoni ve Caritas gibi sosyal yardım kuruluşları ise bu tür teknolojik önlemlerin tek başına yeterli olmadığını vurguluyor. Diakoni yetkilisi Elke Rönneberga, ayak bilekliği ancak en son aşamada işe yarar diyor. Söz konusu kuruluşlar kadın sığınma evlerinin artırılması, psikolojik destek hizmetlerinin yaygınlaştırılması ve toplumda farkındalık oluşturulması gibi kendilerinin verdikleri hizmetleri asıl çözüm olarak sunuyor ve bunların desteklenmesini istiyor. Almanlar gelirlerinin 1/4'ünü konut giderlerine harcıyor. Almanya İstatistik Ofisi'nin Eurostat verileri üzerine yaptığı değerlendirmeye göre geçen yıl Alman haneleri ortalama olarak gelirlerinin %24,5'ini kira ve diğer konut giderlerine ayırmak zorunda kaldı. Bu 2023 yılına göre küçük bir iyileşme olsa da Avrupa Birliği ortalamasının %5,3 üzerinde, yani Almanya'da konut gelire oranla oldukça pahalı. Niki Ullmann'ın Junge Welt gazetesindeki haberine göre BSW Başkanı Sahra Wagenknecht bu durumu Almanya'da konut geniş halk kesimleri için bir yoksullaşma programı olarak değerlendirdi. Geçtiğimiz Aralık ayında Almanya'daki Paritätische Wohlfahrtsverband Birliği de konut yoksulluğunu gündeme getirmiş ve bu durumu konut yoksulluğu olarak adlandırmıştı. Birliğe göre konut giderleri dikkate alındığında Almanya'da her 5 kişiden birisinin yoksul kabul edilmesi gerekiyor. BSW'nin araştırması ise yoksulların gelirlerinin %43,8'ini konut giderlerine harcadığını, yani her 2 eurodan birinin kiraya gittiğini ortaya koydu. Fransa, Avusturya ve Hollanda gibi benzer ülkelerde bu oranlar çok daha düşük. Wagenknecht bunun daha farklı bir yolun mümkün olduğunu gösterdiğini belirterek Almanya'da tüm ülkede geçerli bir kira tavanı ve daha fazla sosyal konut talep etti. En düşük konut giderleri oranları ise Kıbrıs, Malta, İtalya ve Slovenya'da görüldü. Almanya'dan daha pahalı olan ülkeler ise Danimarka ve özellikle Yunanistan olarak sıralandı. Yeni hükümetin konut giderlerini nasıl ele alacağı ise belirsizliğini koruyor. Hükümetin vaatleri arasında kira artışlarına karşı bir sınır getirilmesi, daha sıkı denetimlerin yapılması ve düşük kira alan ev sahiplerine vergi avantajı sağlanması yer alıyor. Ancak bu vaatler büyük ölçüde belirsiz ve finansman desteğine bağlı. Değerli dinleyiciler, PKK İmralı cezaevinde bulunan Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla 5-7 Mayıs tarihleri arasında düzenlediği olağanüstü kongrede silah bırakma ve örgütsel yapısını feshetme kararı aldığını duyurdu. Açıklamada PKK'nın tarihsel misyonunu tamamladığı ve Kürt sorununu demokratik yollarla çözme aşamasına gelindiği belirtildi. Metinde Lozan Antlaşması ve 1924 Anayasası'na atıfla Kürt halkına yönelik inkar ve imha politikalarına karşı mücadele edildiği ifade edildi. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi ve siyasi partilere barış sürecine katkı sunmaları için çağrı yapıldı. Bu gelişme Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Ekim 2024'te Öcalan'a yaptığı çağrı sonrası başlayan yeni sürecin bir parçası olarak değerlendiriliyor. Bahçeli'nin Öcalan konuşsun, PKK'nın sona erdiğini duyursun açıklamasına Öcalan süreci şiddet dışı zemine taşıyabilecek güce sahip olduğunu söyleyerek yanıt vermişti. PKK 1984 yılından bu yana Kürt nüfusunun hakları için Türk devletine karşı savaştı. Ankara ve onun batılı müttefikleri tarafından terör örgütü olarak sınıflandırıldı. PKK ile Türk ordusu arasındaki çatışmalarda yaklaşık 45 bin insan hayatını kaybetti. Bunların yakınları birbirine düşman oldu. Önce bağımsız bir Kürt devleti kurmak için mücadele eden PKK, daha sonra bu hedefi değiştirerek özerklik için mücadele etmeye başladı. 2015 yılında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile yapılan barış görüşmeleri başarısız oldu.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Perşembe günü Türkiye'de görüşmek için hazır olduğunu açıkladı. Bu görüşme Putin'in Ukrayna'daki savaşı sona erdirebilmek amacıyla müzakerelere başlama teklifinin bir parçası. Ayrıca ateşkes talep eden Zelenski, Ukrayna'nın pazartesi gününden itibaren tam ve kalıcı bir ateşkese ihtiyacı olduğunu belirtti. ABD Başkanı Trump, Zelenski'ye Putin'in önerisine hemen yanıt vermesi gerektiğini söyledi. Avrupa liderleri, özellikle Almanya Şansölyesi Friedrich Merz, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve Polonya Başbakanı Tusk ateşkes çağrılarında bulundular ve aksi takdirde Rusya'ya ek yaptırımlar uygulanacağı uyarısı yaptılar. Zelenski, görüşmelerin başlaması için silahların susması gerektiğini vurguladı. Putin bir önceki gece Türkiye'de müzakerelere başlama teklifinde bulunmuş, 3 yıldan fazla süren Ukrayna'daki savaşa son verme olasılıklarını görüşmek için görüşmeler yapmayı önermişti. Değerli dinleyiciler, kısa süre önce kurulan Kassel Türk Müziği Topluluğu ilk konseriyle sanatseverlerle buluşmaya hazırlanıyor. Konser 23 Mayıs 2025 tarihinde saat 19.30'da Philipp Scheidemann Haus'ta gerçekleşecek. Sanat yönetmenliğini müzik doktorantı Ali Kireççi'nin üstlendiği topluluk 25'e yakın korist ve müzisyenle her hafta özveriyle çalışıyor. Bu özel konserde Türkiye'den gelecek değerli sanatçılar Doçent Doktor Nurdan Gürtunca, Doçent Doktor Muattar Demet Doğrusöz, Doktor Emre Üstünüz, keman, kanun ve utlarıyla sahne alacak. Kassel'in seçkin müzisyenlerinin de eşlik edeceği bu konser, Türk müziğinin en güzel örneklerini dinleyicilerle buluşturacak. Daha geniş bilgi için 0163 677 05 76 numaralı telefonu aramanız yeterli. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.